Merhaba, ben Mehmet Akif Çınar. Bugün tavuk göğsünden nasıl pastırma yapabileceğimizi göstereceğim. Bana göre bu tarifin tek kusuru sabır gerektiren uzun bir tarif olması. Ama bunun yanında hem ekonomik hem de oldukça lezzetli bir tarif. Siz de bu tarifi denediğinizde memnun kalacağınıza eminim. Şimdi gelin tarife geçelim. Tavuk pastırmasını 800 gram tavuk göğsü kullanarak hazırlayacağım. 800 gram tavuk göğsü için 80 gram kaya tuzunu bir miktar ezdim. 80 gram kaya tuzu kullanıyorum. İlk önce kaya tuzunu yarısını uygun bir kabın tabanına yayıyorum. Ve tavuk göğüslerini üzerine alıyorum. Daha sonra kalanını da üzerine atarak tuz her tarafına gelecek şekilde tavuk göğsüne masaj yapıyorum. Tuzla bir miktar masaj yaptıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı da pul biber ekliyorum. Pul biber yerine bir miktar toz biber de kullanabilirsiniz. Pul biberi de şu şekilde üzerlerine sürüyoruz. İyice tuzladığımız tavuk göğüslerinin üzerine bir streç film kapatıyoruz. Ve bu şekilde 3 gün boyunca buzdolabında bekleteceğiz. Buzdolabında tuz ile birlikte hem dış kısmı sertleşecek hem de tavuk suyunu bırakacak. Ara ara kayda girerek süreci sizlerle paylaşacağım. İlk günün sonunda altındaki çıkan suyu görüyorsunuz. Buzdolabında da bu şekilde beklettim. Akan su tek bir tarafa toplandı. Şimdi üzerindeki streci açıyorum. Ve altındaki biriken bu fazla suyu döküyoruz. Sonra toz hale getirdiğim kaya tuzu ile tekrardan tavukları kaplayacağım. Toplamda 100 gram tavuk için 15 gram tuz kullanmış oldum. Bu size fazla gelebilir fakat tavuğu tuz pişiriyor. Tekrardan şu şekilde masaj yaparak arkalı önlü tuzluyoruz. Fazla tuzunu suda bekleterek çıkaracağımız için bir problem olmayacaktır. İkinci kez tuzladıktan sonra üzerini tekrardan streçledim. Şimdi 2 gün daha buzdolabında bekletiyoruz. Tavukların ikinci kez suyunu süzüyorum. Toplam 3 gün boyunca tuzda beklemiş oldu. Bir bu kadar suyu zaten süzmüştük. Altında yine süzdüğümüz kadar daha yine su birikmiş. Bu suyu tekrar döküyoruz.
Ve tavukları artık tuzda bekletmeyeceğiz. Fazla tuzunu bırakması için tavukları ılık suyun içerisine alıyorum. 3 saatte bir suyunu değiştirerek bu işlemi 3 kez yapıyoruz. Bu sayede içindeki tuzun birçoğunu suya bırakmış olacak. Daha sonra da kurutma işlemine geçeceğiz. Tavukların suyunu toplamda 3 kez değiştirdim. Tuzundan büyük ölçüde arındılar. Sudan çıkararak bir tahtanın üzerine alıyorum. Tavuk göğüslerinin dış kısmını biraz kuruladıktan sonra şimdi buzdolabında kurutma işlemine geçiyoruz. Bunun gibi bir tülbente, hava alan bir beze tavukları saracağız. Tavukları tülbentin içine yerleştirdim. Bu şekilde hazırlayıp kenara alıyorum. Tülbente sardığımız tavukları büyükçe bir kasenin üzerine çöp şiş yerleştirdim. Bu sayede alt kısımdan da hava alabilecek. Tavukları üzerine yerleştiriyoruz. Eğer buzdolabınızda yer varsa büyük fırın teli de kullanarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi buzdolabında 2 hafta boyunca kurumasını bekliyoruz. Tavuklar 2 hafta boyunca tülbente sarılı bir vaziyette kurudular. Bir tanesini göstereyim. Şu an içi hala nemli ama sert bir formda. Yakından dokusunu da göstereyim. Parmağımızı bastırdığımızda içi çok hafif nemli olacak. Ama genel olarak oldukça kurumuş bir vaziyette. Bu hale gelene kadar buzdolabında dinlendiriyoruz. 2 hafta buzdolabında kuruduktan sonra çemenini hazırlayıp süreceğiz. Ben göstermek için çıkardım. Şimdi tekrardan tülbente koyuyorum. Tavukları tekrardan tülbente sardım. Bu şekilde bir gün daha buzdolabında bekletiyoruz. Şimdi pastırmanın üzerine süreceğimiz çemeni hazırlayalım. Burada 80 gram çemen var. Çemeni bir kasenin içerisine alıyorum. Üzerine bir dolu yemek kaşığı 15 gram tatlı toz kırmızı biber kullanıyorum. Acı seviyorsanız bir miktar acı ile de karıştırarak ekleyebilirsiniz.
Ve silme bir çay kaşığı sarımsak tozu kullanıyorum. Bu sarımsak tozunu kendim yaptım. Nasıl yapıldığını öğrenmek için açıklamalar kısmındaki videomu izleyebilirsiniz. Toz sarımsak kullanmak istemezseniz birkaç diş taze sarımsağı da rendeleyip içine ekleyebilirsiniz. Kuru malzemeleri ekledikten sonra ılık suyu kontrollü bir şekilde ekleyerek macun kıvamına getiriyoruz. Çok yoğun bir kokusu olduğu için bir spatula ile yapmanızı tavsiye ederim. Çemeni hazırladım. Toplam 180 mililitre bir su bardağına yakın su kullandım. Kıvamı şu anda bu şekilde macun gibi. Bu hale geldikten sonra su eklemeyi bırakabilirsiniz. Çemenin dinlenmişi makbul olduğu için çemeni bir gün boyunca buzdolabında dinlendireceğim. Üzerine de şöyle bir poşet kapatıyorum. Ve bir gün boyunca çemeni tavuklarla birlikte buzdolabında tekrar dinlendiriyoruz. Ertesi gün tavukları çemen ile buluşturacağız. Artık tavuklara sürebiliriz. Böyle bir parça alıyorum. İnce bir tabaka halinde her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. Tavukların dış kısmını ince bir şekilde çemenledim. Siz de benim gibi 3 parça tavuk göğsü ile yapacaksanız bu kadar fazla çemen hazırlamayın. Verdiğim ölçünün yarısını hazırlamanız da yeterli olacaktır. Daha sonra çemenlediğimiz bu pastırmaları tıpkı kurutma işleminde yaptığımız gibi altı hava alacak bir şekilde buzdolabında tekrardan kurutacağız. Pastırmaların çemenini sürdük. Bu şekilde buzdolabında 3 gün daha dinlendirmemiz gerekiyor. Çemen içinde kullandığımız sarımsak, biber tavuğun her tarafına nüfuz etsin diye sonra tüketebilirsiniz. Birkaç gün boyunca dinlendi. Çemenin tadı, kokusu, aroması tavuğa geçti. Son kez şu şekilde içini ve dokusunu da sizlerle paylaşayım. Tavuk pastırmaları bu şekildeydi. Diğerlerini de şöyle kesip İçlerini de göstereyim. Oldukça lezzetli ve bir o kadar ekonomik bir tarif. Pastırmayı seven herkesin bu tarifi de kesinlikle beğeneceğini düşünüyorum. Size vereceğim tavsiye benim gibi 3 parça tavuk göğsü değil de daha fazla tavuk göğsü kullanarak yapmanız. Gerçekten son derece lezzetli bir tarif olmuş. Tarifimi denerseniz yorum kısmında mutlaka düşüncelerinizi paylaşın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.